Müminler de zulmeder mi? Eder. Birazdan göreceğimiz hadis-i şeriflerde bunu detaylı olarak müzakere edeceğiz inşallah. Mesela Cenab-ı Hak Bakara suresinde talak mevzunu açıklarken enteresandır gerçekten. Ayet-i kerimeyi baştan et-talaku merretan, talak ikidir. Bir karı koca, bir evlilik münasebeti, bir nikah akdi. Bunların Allah göstermesin ayrılması söz konusu olursa talak ikidir. Erkek eşini bir talak vererek boşayabilir. İsterse iki talakı da aynı anda verebilir. İsterse üç talakı da aynı anda verebilir. Bu iki son iki seçeneğe biz bid'i talak diyoruz. Bid'at olan talak ama geçerlidir. Cenab-ı Hakk'ın en sevmediği mübah talaktır. Mekruh bir fiildir ama haktır. Bizde Katolik nikahı yoktur. Eğer eşler geçinemiyorsa, birbirlerine hayatı zindan ediyorlarsa nikah nasıl haksa talak da öyle hak. Dolayısıyla talak ikidir buyuruyor Cenab-ı Hak. Et-talaku merretan fe imsakun bi marufin ev tesrihun bi ihsan. Bundan sonrası, ikiden sonrası ya iyilikle tutmak, güzellikle tutmak veya iyilikle bırakmak, salıvermek, boşamaktır. Ee, o kadar öğretici bir ayet ki, yani birbiriyle geçinemeyen insanların boşanması bile güzellikle olsun diyor Cenab-ı Hak. Boşanmanız bile güzellikle olsun. Fe imsakum bi marufin, maruf veç ile tutun, iki talak verdiniz, üçüncüye gelmeden ya güzellikle tutun, bu bağı devam ettirin. Olmazsa ev tesrihun bi ihsan, ihsan üzere salıverme ya da bunu yapın. Ve la yahillu lekum en te'khudû mimma ateytumuhunne şey'en. Boşadığınız hanımlara verdiğiniz şeylerin herhangi birisini onlardan istemeniz, almanız size helal olmaz. İşte mehir verdiniz, başka şeyler verdiniz. Bunları almanız size helal olmaz. İlla en yekâfâ ellâ yukîmâ hudûdallâhi. Eğer erkeğin ve kadının velileri, akrabaları, taraftarları, büyükleri o ikisinin Allah'ın hudutlarını muhafaza edemeyeceğinden korkarlarsa o zaman başka bir şey de bulunabilir. İşte birazdan göreceğiz. Kadın erkeğe beni boşa der, onun karşılığında ona bir şey verir. Para verir, mal, mül, mülk verir, mal verir. Bu bir e, şeydir. E, nikah akdinin bitmesi için başvurulan yollardan birisidir. Fe in khiftum alla yuqima hududallah fela cunaha aleyhima fî meftedet bih.
Eğer onların Allah'ın hududunu, Allah'ın çizdiği sınırları muhafaza edemeyeceğinden endişe ederseniz, o zaman kadının erkeğe bir fidye, bir miktar para, bir dünyalık, bir mülk verip boşanmayı temin etmesinde bir mahsur, bir günah yoktur. Bunları söyledikten sonra, dikkatimize sunduktan sonra Cenab-ı Hak buyuruyor ki tilke hududullah. Bunlar Allah'ın çizdiği sınırlardır. Fela ta'teduha. Bunları çiğnemeyin. Bu sınırlara en fazla buralarda gezin. Nikahta, talakta, boşamada vesairede buralarda gezin. Bundan ötesine gitmeyin. O sınırları tecavüz etmeyin. Ve men yeteadde hududallah, her kim Allah'ın çizdiği sınırları geçerse ve ulaike humuz zalimun, işte onlar zalimlerdir. Bu sadece erkekler için değil, kadınlar için de böyledir. Evlilikte insanımız maalesef birbirine çokça zulmediyor. Çokça zulmediyoruz. Erkeklerimiz kadınlarımıza, kadınlarımız erkeklerimize çokça zulmediyoruz. İslami bir aile hayatı nasıl olmalıdır? Bunun şartları nedir? Bunun İslam'a göre kanunu, kuralı nedir? Nasıl yürütülür? O kadar çok boşanma ve birbirinden şikayet alıyoruz ki, yani gün geçmiyor ki bu konuda bir tane, iki tane, üç tane mail, mesaj almayalım. Takva üzere, İslam üzere temeli atılmayan bir evlilik bir süre sonra cehenneme dönüşüyor. Eşler hayatı birbirlerine cehennem yapıyorlar. O ona zulmediyor, o berikine zulmediyor. En sonunda da evlilik hukukumuzu, kadın hakkını, erkek hakkını batılı normlara göre düzenleyen sistemimiz hepsine birden zulmediyor. Kadına da, erkeğe de, çocuğa da hepsine birden zulmediyor. Ve aileler çöküyor, dağılıyor, toplum çatır diyor. Bir, bizi birbirimize bağlayan bağlar ilmek ilmek, düğüm düğüm gevşiyor, çatırdayıp gidiyor. Boşanmalar sürekli artıyor. Kadın cinayetleri artıyor. Ne erkekte erkeklik kaldı, ne kadında kadınlık kaldı. Allah yardımcımız olsun. Bu gidişat iyi değil.